Bu güzel ilkbahar akşamından hepinize merhaba. Bugün on dört Nisan günlerden Salı ve Haberin Olsun ekibi olarak yine her akşam olduğu gibi sizler için dünyadan ve Türkiye'den birbirinden güzel haberler hazırladık. E herkes yerini aldıysa size özel tek haber programı Haberin Olsun başlıyor. yirmi üç Nisan T R T Çocuk Şenlikleri için geri sayım başladı. Antalya'daki hazırlıklara göz atacağız. Ve sırayı öfkeli bir şempanze alacak. Bu şempanze uçak düşürüyor. Ve daha sonra New York'taki bir oyuncak bebek tamircisiyle tanışacağız. Doktor Tek'in hikayesini dinleyeceğiz. Elbette dahası da var. Haberlerimizi kaçırmayın. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için geri sayım başladı. Evet, T R T yirmi üç Nisan Çocuk Şenliği'nin bu yıl otuz yedincisi düzenleniyor. Ve şenlik biliyorsunuz ki her yıl arkadaşlar başka bir şehirde düzenleniyor. Başka bir şehir ev sahipliği yapıyor. Bu sene de Antalya'dayız. Bakalım Antalya'da neler oluyor?
Biz şimdi seninle Antalya'yı keşfedelim.
E hadi gidelim o zaman.
Dünya çocukları yirmi üç Nisan'da Antalya'ya geliyor. Herkesi Antalya'ya bekliyoruz.
T R T Çocuk'tayız.
Uzayda hayat var mı? Uzay bilimciler bu sorunun peşini bırakmıyor ve son günlerde yeni bir keşfin de heyecanını yaşıyorlar. Çünkü artık uzayda hayat olduğuna dair daha güçlü ihtimaller var. Ayrıntılarda haberimizde.
Gökbilimciler uzayda yeni hayat izleri buldu. Taurus takım yıldızında dünyada hayatı başlattığı kabul edilen üç organik moleküle rastlandı. Moleküllerden birine daha önce de rastlanmış ama diğer iki molekül ilk kez görülmüş. Bu üç moleküle dünyadan dört yüz elli ışık yılı uzaklıktaki bir yıldızda rastlandı. Bu yıldız Güneş'ten yaklaşık iki kat daha büyük. Yani uzayın derinliklerinde dünyadakine benzer bir hayat yatıyor olabilir.
Biliyoruz ki bizim seyircilerimiz oyuncaklarını güzel kullanır ama zamanla biz istemesek de oyuncaklarımız kırılabilir, bozulabilir, eskiyebilir. Peki oyuncaklarınız eskiyince ne yapıyorsunuz? Bir köşeye mi atıyorsunuz? Şimdi sizleri bir oyuncak bebek tamircisiyle tanıştıracağız.
Amerikalı Brian Taggerty bir oyuncak tamircisi. Ama kendine oyuncak doktoru demeyi tercih ediyor. Eski ve antika bebekleri tamir ediyor. Doktor Tag aslında inşaat ustası. Ama bebekleri tamir ederken doktor önlüğü giyiyor. New York'taki evi oyuncak bebeklerle dolu.
I believe every doll has a story.
Her bebeğin kendine ait bir hikayesi var.
Own our we are just the caretakers of the doll.
Geçici olarak benim elimdeler. Yeni sahiplerini bekliyorlar.
This old
Bay Brian Taggerty bu iş için para almıyor. Çünkü bu işi yapmaktan büyük bir zevk duyuyor. Oyuncak bebek doktorluğu Doktor Tag'ın aile mesleği.
I grew up with the help of my grandmother, and my grandmother was a doll.
Büyük annem de bir bebek doktoruydu. Beni annem ve büyük annem yetiştirdi.
Dolls in every room, dolls on every horizontal surface.
Bebekleri bana verdiğinde beş yaşındaydım. Bu bebeklerle büyüdüm.
I just grew up around.
Bay Brian, bin sekiz yüz doksanlardan kalma bu konuşan bebek gibi binlerce bebek tamir etmiş. Bay Brian bu bebekler sayesinde işten eve büyük bir hevesle geldiğini söylüyor. Oyuncak bebekleri neden bu kadar çok sevdiğini şöyle açıklıyor. Çünkü bebekler daima gülümsüyorlar.
Lale mevsimi başladı ve İstanbul'da her yıl bugünlerde Lale Festivali düzenleniyor. onuncu Uluslararası İstanbul Lale Festivali'nin açılışı da Emirgan Korusu'nda yapıldı. Biz de sizin için oradaydık ve açılışı izledik.
İstanbul'da Lale zamanı dedik ve artık bu sene onuncusu düzenleniyor Lale Festivali'nin. İstanbul'da tam otuz milyon lale ile İstanbul daha bir güzel oldu artık. Biz de bu festivalin en güzel görünen yerlerinden birine geldik. Nereye geldik? Emirgan Korusu'na geldik. Gördüğünüz gibi her taraf rengarenk. Çok güzel görüntülü bir haber sizleri bekliyor. Emirhan, Emirgan'a geldin. Nasıl, beğendin mi Emirgan'ı?
Beğendim.
Peki bu kadar çok lale görmüş müydün hiç daha önce?
Hayır.
Bir arada hiç görmemiştin değil mi?
Görmedim.
Geldin, bu kadar lalelerin içine girdin. Nasıl hissettin?
Çok iyiydi, çok güzeldi her şey.
Neden güzel hissettiriyor insana peki?
Laleler yani renkli, kokulu, yani hoşuma gidiyor.
Kaç çeşit lale gördünüz?
Ee, aynen sayılmayacak bayağı var yani.
Çok sayamadık abi.
Çok çeşit var değil mi gerçekten? Peki e, gerçek İstanbul lalesini bilen var mı? Kırmızı değil. Nasıl? Şekli farklı onun. Var mı bilen? O zaman şöyle bir açalım bakalım arkadaşlar arayı. Şöyle hemen kameraman İsa arkadaşımıza çağıralım. Şu lalelerin uçlarını bir gösterelim. İşte bu lalelerin uçları gördüğünüz gibi sivri arkadaşlar ve gerçek İstanbul lalesi de bunlara benziyormuş. Sivri uçluymuş.
Herkes Emirgan Korusu'na gelsin.
Bizce de herkes Emirgan Korusu'na gelsin, buradaki laleleri görsün.
İşte Emirgan'ın gerçekten güzelliğine insan doyamıyor. Emirgan Korusu çok güzel olmuş. Arkadaşlar buraya mutlaka otuz Nisan'dan önce, Lale Festivali bitmeden önce Emirgan'a bir gelin. Bu güzelliği siz de görün isteriz. Haberimizi kapatırken de şöyle güzel bir manzarada bırakalım sizi istedik. Kamera kapandıktan sonra biz biraz daha burada duracağız. Gerçekten çok güzel çünkü. Hoşçakalın.
Bazı hayvanların teknolojiyle arası pek iyi olmayabilir. Şimdi Hollanda'da bulunan bir hayvanat bahçesini ekranlarınıza getireceğiz. Parkta yaşayan şempanzelerden bir tanesi devriye gezen insansız hava aracından pek hoşlanmamış ve bakın ne yapmış.
Hollanda'daki bir hayvanat bahçesinde kameralara ilginç bir görüntü yansıdı. Öfkeli bir şempanze devriye gezen insansız hava aracından rahatsız oldu. Parkın üzerinde dolaşıp duran araca elindeki dal parçasıyla savaş açtı. Araç düştü. Ama şempanze başladığı işi yarım bırakmadı. Sırtını yere getirdiği hasmına son darbeleri yerde indirdi. Hayvanat bahçesi yetkilileri bu komik manzarayı dünyayla paylaştı.
Ve sizin için hazırladığımız kısa kısa haberleri ekranlarınıza getiriyoruz. Bakalım bugün gündemimizde neler var?
Manisa Soma'da nadir bulunan bir yaban kedisi kameralara yakalandı. Bu bölgede ilk kez görüntülenen yaban kedisi ev kedilerinin atası olarak biliniyor. Bu kediler insanları çok uzaktan fark edip saklanmalarıyla ünlü. Milli Eğitim Bakanlığı eğitim konulu bir kısa film yarışması düzenliyor. Kurallara göre filmler on dakikayı geçmeyecek ve iki bin on dörtten sonra çekilmiş olacak. iki Mart'ta başlayan başvurular yirmi yedi Nisan'a kadar devam edecek. Manisa'da on ikinci Çocuk Filmleri Festivali dün başladı. Gösterimler on beş Nisan'a kadar sürecek. Filmler Manisa Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu salonlarında gösterime giriyor. Denizli'nin Çal ilçesinde sokak oyunlarını yaşatmak amacıyla bir şenlik düzenleniyor. Bu yıl ikincisi düzenlenen şenlik on üç Nisan'da başladı. Şenlikte mendil kapmaca, seksek, üç taş gibi oyunlar oynanıyor.
Ödüllü yazar Günter Grass seksen yedi yaşında yaşamını yitirdi. Yazar en çok Teneke Trampet adlı romanıyla biliniyordu. Teneke Trampet, büyümek istemeyen Oscar adlı bir çocuğun gözünden İkinci Dünya Savaşı'nı anlatıyor. Ve haberlerin ardından hava durumuna bağlanıyoruz. Bakalım yarın yurt genelinde nasıl bir hava bizi bekliyor?
Marmara bölgesi bulutlu. Ege bölgesi yağmurlu. İç Anadolu bölgesi yağmurlu. Karadeniz bölgesi yağmurlu. Doğu Anadolu bölgesi yağmurlu. Güneydoğu Anadolu bölgesi yağmurlu. Akdeniz bölgesi parçalı bulutlu.
Haberin Olsun herkesin çok sevdiği T R T Çocuk Dergisi'ni sizlere armağan ediyor. Tabii ki bunun için bizi arayıp günün konusu hakkında fikirlerinizi paylaşmanız gerekiyor. Haberiniz olsun.
Ve bu akşam Konya'dan arkadaşımız Samet Karayılan'la sohbet edeceğiz. Ama öncesinde haftanın konusuna bir göz atalım.
Konumuz çocuk hakları.
Samet merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyi Samet'ciğim, teşekkür ediyoruz ve haftanın konusuna geçmeden önce öncelikle Konya'da nasıl bir hava durumu var bize anlatmanı isteyeceğim. Evet, hemen hava durumunu alalım senden.
Hava durumu burada pek iyi değil. Bazen güneşli, bazen bulutlu. Hava kararabiliyor.
Çok doğru aslında, e, tam da bahar havaları, dikkat ediyor musun hastalanmamak için?
Evet.
Evet, peki Samet'ciğim haftanın konusuna geçiyorum hemen. Çocuk haklarını duydun mu, biliyor musun ve bize söyleyeceğim bazı haklar var mı? Sayabilir misin?
Ee, sayayım. Ee, mesela e, sağlık hakkı, e, eğitim hakkı, e, on sekiz yaşından önce çalıştırmamak gibi.
Hı hı. Haklar var. Peki sence en önemlisi hangisi?
Eğitim ve sağlık.
Eğitim ve sağlık. Peki eğitim hakkı ne demek sence?
Eğitim hakkı kişinin e, çevresine ve e, ailesine düzgün davranmasına denir bence. Yani saygılı olmaya.
Hı hı. Saygılı olmaya ve tabii ki eğitim almak değil mi okulda?
Öyle.
Aynı şekilde.
Evet.
Peki sen bir şeyleri merak ettiğin zaman, öğrenmek istediğin zaman nerelere başvurursun?
Öğretmenlerime, çevremdeki tanıdıklarıma, en son da bilgisayar ya da internet.
Bilgisayar ve ya da neden en son? Genelde herkes önce bilgisayar, internet diyor. Sen en son, önce öğretmenin, sonra arkadaşların, ailen, en son internet dedin. Neden?
Ben bir kere internetten ödev yapmıştım, yanlış çıktı. Ondan dolayı pek güvenemiyorum.
Hmm. Çok güvenmiyorum diyorsun. Bilgi kirliliği de olabiliyor tabii ki. Haklısın Sametçiğim. Peki hayır deme hakkın var. Bunu biliyor musun?
Evet.
Peki sen genelde hayır dediğin konularda haklı mısındır?
Haklıyımdır.
Hayır diyebilmek önemli mi Samet?
Önemli.
Çünkü bazen diyemiyoruz gibi birileri kırılmasın, incinmesin diye. Neden önemli?
Ya kırılmasın, incinmesin diye de o kırılmayacaksa biz de e, yani kötü durumlara düşebiliriz.
Evet, çok doğru. Haklarımızı koruyalım. Peki şikayet etme hakkını biliyor musun?
Evet.
Peki böyle okulda ya da ev dışında e, bazı durumlar olduğunda, hoşlanmadığın şeyler olduğunda gidip büyüklerine şikayet eder misin? Ben şu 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 şundan şikayetçiyim diye.
E de,
Bu da önemli değil mi?
Evet, önemli.
Önemli. Peki bunun dışında oyun oynama hakkın var. Son olarak da bunu sormak istiyorum. Sever misin oyun oynamayı?
Evet. Evet.
Ya evet, çok güzel bir hak değil mi?
Evet.
Peki son olarak selam yollamak istediğin birileri olacak mı Sametciğim?
Sınıf arkadaşlarıma, öğretmenlerime çok çok selam yolluyorum.
Bizler de selamlarımızı yolluyoruz senin vesilenle ve yayınımıza katıldığın için de sana çok teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere Samet. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Evet arkadaşlar, biz ayrılan sürenin de sonuna geldik. Sizler de yayınımıza katılmak istiyorsanız bizlere sıfır iki yüz on iki üç yüz seksen bir on dört yirmi yedi numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Ya da elektronik posta adresimizden de ulaşabilirsiniz biliyorsunuz. Haberin olsun et t r t nokta net nokta t r. Eh yavaş yavaş uyku vakti de geldiğine göre sizlere ninnilerle veda ediyoruz.
Katem tutem ben seni, şekere katem.
Hoşça kalın.